Sevgili takipçilerim, size özel kahve falı açacağım. Sizin niyetinize içip ve size özel açmış olacağım. Takip edip beğenip paylaşan herkesin niyetini açıyorum kahve falımı. Çok fazla borcunuz olduğunu, borçlarınızı ödemeye çalışıyorsunuz. Borçları ödemeye çalışırken bir yerden destek alıyorsunuz. Bu destekle beraber borcunuzu bitirmiş oluyorsunuz. Yine bu yıl içerisinde, daha doğrusu bu yılın sonuna doğru yaşamış olduğunuz evde bir kalabalık var. Bu kalabalık ihtimaldir ki düğün ya da kına, söz, nişan gibi bir durum olabilir. Çünkü bir topluluk var. Bu topluluktaki herkesin mutlu olduğunu ve halay gibi bir tutuşma, yani halay tutuşur gibi birkaç kişi el tutuşmuş. O yüzden bu toplantının iyi bir toplantı olduğunu söyleyebilirim. Yine kahve falında bir gelinlik var. Bu gelinliğin de size ait olduğunu, fakat gelinliğin sizi beklediğini ve bu gelinliği giymiş olacaksınız. Bu kadınlar için tabii ki gelinlik ya da söz, nişan, ciddiyet olması manasına geliyor. Erkekler için de aynı şekilde bir evlilik ya da söz, nişan olayı olabilir. Yine bir ev var. Ev almaya çalışıyorsunuz. Bu ev alma konusu da 2025-26 yılında olabilir. Çünkü şu an için size baktığım kadarıyla ev ya da kirada oturma durumunuz olması ihtimaldir. Çünkü ondan sonrası bir çatınız oluyor, bir eviniz oluyor ve sağlam, sağlıklı bir eviniz olmuş oluyor. Onun dışında aile içerisinde bazı tartışmalar yaşanıyor, kavgalar oluyor. Miras davanız var ya da bir para davanız var. Bununla yıllardır uğraşıyorsunuz. Bunların da temizlenmesi, düzene çıkması 2025 yılında olacağını söyleyebilirim. İlişkilerinizin bozuk olduğunu fakat bu ilişkilerin de yıl sonuna doğru düzeleceğini söyleyebilirim. Genel anlamda ciddi konusu veya ciddi durumu olduğunu da söyleyebilirim. Kahve falım bu şekilde, bir de altlığa bakalım. Altlıkta da iki yolun birleştiğini gördüm sadece. İki yol birleşiyor. Bu iki yolun birleşmesinin manası da ayrı olduğunuz ya da sıkıntı yaşadığınız ya da kavga ettiğiniz, tartıştığınız bir kişiyle yolunuz birleşiyor tekrardan. Aslında kahve falım genelde güzeldi. Takip edip yorum atabilirsiniz sevgili dostlarım.